Önce buhara pilavımızı yapacağız ki
Buhara pilavı birçok kere yaptık. Sen çok iddialısın.
evet, biraz daha iddialıyım. Bir de önceden yapmamızın sebebi dinlensin diye pilavımız.
Evet, ters çevirecek çünkü.
Ters çevireceğiz.
Çok akıllıca.
O zaman hemen başlayalım mı?
Hemen başlayalım.
Buhara pilavı. 500 gram kuzu kuşbaşı et, 1 kase arpacık soğan, 1 kase haşlanmış nohut, 3-4 havuç, 500 gram kuzu kuşbaşı et, 4,5 su bardağı pirinç, 6 su bardağı su, 2 yemek kaşığı tereyağı, tuz.
Ben malzemelerimi hazırlamıştım zaten. Etim burada, soğanım burada.
Hı hı.
Semiha Hanım dolaptan buhara pilavının malzemelerini çıkarmaya başlıyor. Dolaptan etimizi, soğanımız ve havucumuzu alıp masaya koyuyoruz.
Önce pirinci ıslayalım.
Olur.
Ben pirinci ıslayacak bir kap vereyim.
Sen nişanlıymışsın.
Evet.
Ne zaman düğün?
Düğün ne zaman? Kısmetse bu yaz.
Bu yaz evleniyorsun. Dünya evine giriyorsun. Ne kadardan yapalım? 2-3 bardaktan yapalım.
3, en az 3 olsun. <laughs> 3 bardağımız olsun.
Nursel 3 bardak pirinci süzgecimize boşaltıyor. Pirincimizi sudan geçirip süzülmesi için bekletiyoruz.
Bunu bu şekilde bekletelim. Biz diğer malzemelerimizi hazırlayalım.
Tamam.
Önce etimizi birazcık tek başına ayrı pişirmemiz gerekiyor.
Hı hı.
Onu bir tavaya koyalım.
Ne eti? Dana eti herhalde.
Yok, kuzu eti.
Kuzudan mı yapıyorsun? Tamam. Az yağlı kuzu eti.
Az yağlı, aynen. Etimiz biraz pişsin. O arada biz doğramaları yapalım.
Etimizi tavaya alıp kavurmaya başlıyoruz.
Eti önce biraz kendi suyunda pişmesini bekledikten sonra biraz su ekleyeceğim.
Bu böyle pilavın altında kaldığı için hani önemli bir kısmını oluşturuyor pilavın. O yüzden bir yarım kilo ete ihtiyacınız var. Bazısı kemikli et de kullanıyor. O da görsel olarak güzel duruyor.
Evet. Biz bir de Adıyamanlılar olarak etçil bir milletiz. O yüzden etini bol kullanıyoruz.
Evet ya, sizin et yemeniz
Yani normalde şunu bence Adıyaman'daki böyle erkekler, eskiler beğenmezler.
dişinin kabuğuna gitmez bu kadar et, değil mi?
Yani yağı olmadığı için beğenmezler.
Doğru. Doğru söylüyorsun.
Ama aslında biz hani sağlık açısından yağlı et tüketilmesini çok da tavsiye etmiyoruz.
Evet.
O yüzden ben kendim tavsiye etmediğim için böylesine aradım. Bayağı bir zor olsa da buldum.
Şimdi direkt konuşmasından anlayacağınız üzere Semiha diyetisyen. Bol bol şeyler alacağım sizin için bugün.
Evet.
Kendisinden de belli. Kaç kilosun? Çok zayıfsın.
45 kilo.
45 kilosun.
Ama yani boyuma göre ideal bir kilo bence.
Hanımlar sohbetlerine devam ederken 3 havucumuzu soymak üzere masaya alıyoruz.
Gerçi yaşın da küçük, çocuk da doğurmamışsın ama hani yapın da minyon.
Evet. Yani bir 5 sene sonra da böyle kalırsam demek ki başardım <laughs> demektir.
Evet, evet, aynen.
Şimdi sıkıntımız yok. Havuçlarımızı doğrayalım mı?
Olur.
Tamam.
Çünkü İnanın bana ben 33 yaşındayım. Çok enteresan. Hiç böyle yaşlanmayacağım zannedenlerdendim ama 30 olunca kadında bir gerileme başlıyor.
Göstermiyorsunuz ama.
O yüzden her şey iki katı daha dikkat etmeniz gerekiyor. İşte metabolizmanızın hızına, işte makyajlı yapmamanız gerekiyor, iyi uyumanız gerekiyor.
Aynen.
Her şekilde kendinize daha iyi bakmanız gerekiyor. Biraz genç kalmak istiyorsanız genetik de bence.
Tabii genler çok önemli. Yani insanın çabuk yaşlanması, çabuk ihtiyarlaması genleriyle çok alakalı. Ama yapacağımız şeyler bunu çok güzel değiştirebiliyor. Yani yaşlanmak kader değil gibi bir cümle kullanabiliriz. Benim 40 yaşında bir hastam vardı, benim gibi duruyordu. Yani gerçekten çok genç duruyordu. Ben yaşını yanlış yazdıklarını düşündüğüm için <laughs> kayıttakilere kızdım sürekli. Sonra gerçekten kadın 40 yaşındaymış meğer. 3 tane de çocuğu varmış meğer.
Şey mi böyle fizik olarak da mı?
Fizik olarak da fit, yüzü de genç. Yani 40 yaşında demeye bin şahit lazım.
Ne kadar şanslıymış.
Ama kadın bunu kendisi yapmış yani. Her gün spor yaptığını söylüyor. Yediklerine çok dikkat ettiğini söylüyor. Asla hazır besinler tüketmediğini söylüyor.
Evet.
Bu şekilde demek ki olabildiğini gördük yani.
Bir tane ev sahibimize konuk olmuştum. Yine Adıyaman'da. İşte diyetisyene gittiğini söylüyor.
Hı hı.
Diyetisyene kızıyor böyle. Bir kilo bile veremedim falan diyor. Biraz sohbet ettik.
Sonra
Su asla hayatımda yok. Su içemiyorum diyor.
su içmek yani.
Aşk olsun dedim ya, yani su vermiyorsun vücuduna, hani olur mu?
<laughs> Su gençlik iksiri gibi bir şey aslında.
Evet.
Yani zaten yaşlılık dokulardaki su azalınca başlıyor.
Evet.
Yaşlanma demek bizim dokumuzdaki, derimizdeki suyun azalması demek. O yüzden mümkün olduğu kadar suyu, sıvı besinlerin alımını artırmamız gerekiyor.
Evet. Sen şimdi onları rende mi yapacaksın? Nasıl yapacaksın?
Yo, bunları küp küp doğrayacağız.
Tamam.
Ben bunları, o zaman sen soyar mısın bunları?
Soyarım.
Nursel havuçlarımızı küp küp doğrarken ev sahibimiz de yavaş yavaş suyunu salmaya başlayan etimizi karıştırıyor.
Senin özel yerin mi var, hastanede misin?
Hastanedeydim. Şimdi özel bir yerim var. Sadece kadınlara bakıyorum orada.
Eskiden erkekler de mi vardı?
Tabii çocuk hasta grupları, erkekler, diğer hastalara da bakıyorduk. Şu anda sadece zayıflama ve kilo alma üzerine kadınlara bakıyorum.
Hı.
Havucumuz tamam mı?
Biz şimdi 3 havuç mu yaptık? 3 müydü burada? Tamam.
3 havuç koyduk.
3 havuç, bir kase arpacık soğan, yarım kilo kuzu etimiz.
Etimiz de tamam. Kapatıyorum bunu. Yarım kilo kuzu kuşbaşı.
Nerede tenceremiz?
Tenceremiz burada. Etimizi bir kenarda birazcık bekleteceğiz.
Etimizi ocaktan alıp kenara koyuyoruz. Semiha Hanım dolaptan tenceremizi çıkarıyor.
Tamam. Şimdi sırayla sen onları dizeceksin.
Tenceremize önce bir kase haşlanmış nohutu koyuyoruz.
Bu kadarı da çorbada kullanacağız.
Bir kase haşlanmış nohut, bir kase arpacık soğan, 3 tane havuç, yarım kilo kuzu eti. Bunu da koyalım.
Ardından bir kase arpacık soğanı ilave ediyoruz.
Havucumuzu sonra koyacağız.
Öyle mi?
Biraz bunlar sotelendikten sonra.
Tenceremizi ocağımıza alıyoruz. İçine biraz sıvı yağ koyup malzemelerimizin yumuşaması için kavuruyoruz.
Yumuşamasını istiyorum. Zaten nohutumuz haşlanmış.
Hı hı.
Ama soğanlarımızın birazcık yumuşamasını istiyoruz.
Tamam.
Çok
Birazcık onu kavuracaksın. Sonra üst üste katacak mısın etleri? Direkt tencere.
eti de dizeceğim aynı yine. Burayı şekil verdikten sonra eti de dizeceğim, havucu da dizeceğim.
Hı.
Sonra pirinci koyacağım.
Tamam.
Sonra suyunu koyacağız.
Tamam.
Normal pirinç pilavı pişer gibi pişmesini bekleyeceğiz.
Hı hı.
Ama şu etapta biraz karıştıracağım.
Senin nişanlın nerede? Burada mı o da?
Nişanlım Gölbaşı'nda.
Buranın ilçesi Gölbaşı.
Aha, buranın ilçesi. Ben kendim de aslen Gölbaşılıyım.
O ne iş yapıyor?
Beden eğitimi öğretmeni.
Eyvah, biriniz diyetisyen, biriniz beden eğitimi öğretmeni, çöp gibi gezersiniz artık.
Evet. Spor ve diyetle iç içe bir aile olacağız.
<laughs>
Bunun birazcık ben yumuşamasını bekleyeceğim. Tencereyi kapatıp.
Tenceremizin kapağını kapatıp nohut ve arpacık soğanları hafif pişmeye bırakıyoruz.
Nohutumuz yumuşadı. Soğanımız biraz yumuşadı, pembeleşti.
Evet.
Şimdi havucumuzu ekleyelim. Havucumuzu da biraz soteleyeceğiz.
Havuçlarımızı da diğer malzemelerimizle birlikte kavuruyoruz.
Çok da öldürmüyoruz. Zaten pişmeye devam edecek.
Evet, çünkü suyunda pişecek pirincin.
Biraz ben de seviyorum böyle diri gözükmesini.
Zaten iyi aşçılar her zaman yemeğini çok pişirmez.
Evet.
Sebzelerin biraz göze görünür. Bizde Adıyaman'da şey derler, dişe dokunur olması gerekir.
Dişe dokunur. Aynı zamanda da şeyini de öldürmemiş oluyorsunuz. Değerlerini de öldürmemiş oluyorsunuz.
Vitamin değerlerini, mineral değerlerini de evet öldürmemiş oluyoruz.
Evet. Bir 2-3 dakika daha havucumuz için bekleyeceğiz.
Evet.
Yavaş yavaş pilavımız oluşmaya başladı.
Ondan sonra etimizi koyacağız. Ondan sonra da pirincimizi koyacağız.
Tamam.
Suyunu koyup pişirmeye devam edeceğiz.
Tamam.
Havuç, arpacık soğan ve nohutumuzun bulunduğu tencerenin kapağını kapatıyor ve 2-3 dakika daha kavuruyoruz.
Bakalım havuçlarımız pişmiş mi? Bence pişmiş, sence?
Evet, bence de.
Çok güzel görünüyor. Bence etlerimizi koymanın vakti geldi.
Tamam.
Ben kendi yaptığım yemeği yemeyi çok severim. Kötü de olsa israf etmem.
Genelde insanlar yaptığı yemeği yiyemez.
Evet, karnım doyuyor yaparken diyorlar ama ben asla kendi yaptığım yemeği yemeyi çok severim.
Evet. Evet.
Yansa bile yerim yani.
Mesela bana en çok sorulan sorulardan biri de işte bütün o yemekleri yiyor musun? Tam tersine ben hani bütün gün mutfaktayım ya, acayip iştahım kapanıyor. Etini de koydun, etini zaten kavurmuştuk.
Aynen. Şimdi pirincini koyalım. Daha sonra da suyumuzu ekleyeceğiz.
3 su bardağı pirinci de tencereye alıyoruz.
Ne diyorsun, suyunu ekleyelim mi?
3 bardak pirinç koydun ama sanki tencerem büyük ya, bir bardak daha ekleyelim mi?
Olur, ben de düşündüm şimdi.
Çünkü az benim de gözüme gözüktü. Hemen ekleyelim bence. Ölçümüzü de düzeltelim çünkü bizim tenceremiz gerçekten hem yayvan hem bayağı büyük.
Hanımlar pirincimizi az buluyor. Semiha Hanım 1,5 bardak pirinci sudan geçirdikten sonra bunu tencereye ilave ediyor.
Tamam, süper. Pilavınızı tabii ki hiç karıştırmayacaksınız bundan sonra. Hem lapa olmasın hem de birbirine karışmasın.
Evet, bundan sonra karıştırmıyoruz.
İyice dinlendikten sonra da bir ters çevireceksin. Şahane bir görüntü olacak.
Aynen. Benim kız kardeşim ilk pilav yaparken hiçbir şey bulamamış, çatalla karıştırıyordu. Ben de tahta kaşıkla bir tane yapıştırdım. Hala izi duruyor. O gün bugündür bizim evde kimse tencereyi başka kaşıkla karıştırmıyor.
Semiha Hanım tencereye pirincin üzerine çıkacak kadar su koyuyor.
Var mıdır öyle sert hareketlerin?
Yani bilmiyorum, o an öyle bir tepki verdim.
Biraz sende var ama böyle bir.
Çok sert değil ama.
Evet. <laughs>
Yani tencere çizilecek diye mi korktum bilmiyorum. O an öyle bir ani bir tepki vermişliğim var.
Ama şimdi sen öğrencisin ve hani burası senin bekar evin.
Hı hı.
Bir arkadaşınla daha kalıyormuşsun galiba.
Hı hı. Evet.
Yokluk nedir, mal kıymeti nedir bence çok iyi biliyorsun. O yüzden bence öyle bir tepki vermişsindir.
Evet, iyi biliyoruz. <laughs>
Üste çıkana kadar da su koydun, ölçülü koymadın suyunu.
Ölçülü koymadım ama tencere, ben bunu çaydanlığa ölçüp koymuştum zaten. Hı hı.
Ölçülü yapmak isterseniz de mesela 4,5 bardak koyduk ya, kavurmadan yaptığımız için 1'e 1,5 bardak gibi su düşünebilirsiniz.
Pirince göre değişiyor o aslında.
Evet.
Pirincin kalitesine göre bazen değişebiliyor ama genelde de 1'e 1,5, 1'e 2.
Tuz atmadın.
Tuzu ben sonradan atıyorum.
Sonra atıyorsun.
Çünkü tuzu kullanmamızdaki amaç hem tat hem de iyot dediğimiz bir şey var. Bizim tiroid hormonlarımız var ya, onlar için gerekli olan. Onun için tuzdaki iyodun kaybolmaması için ben en son ekliyorum. Erken koyarsam daha çok tuz kullanacağım. Çünkü pişince tadı azalacak. Geç koyarsam az tuzla hem vücuduma az tuz girmiş olacak, tansiyondan korunmuş olacağım, hem de iyodunu kaybetmeyecek. İyot o kadar gerekli bir element ki, yani vücudumuzda o kadar çok rol oynuyor ki, yani kıymetini geç olmadan anlayalım istiyorum. Ben o yüzden o şekilde kullanıyorum.
Kendi adıma nefis bir bilgiydi. Gerçekten teşekkür ediyorum.
Bir de tuzu ışık almayan ya renkli kavanoz ya da porselenin içerisinde saklamamız gerekiyor. Çünkü ışık da iyodu etkiliyor. İyot değerini kaybediyor. Hı hı.
Hepimizin genelde ışık gören tezgahın üstünde ve camdır.
Evet, hep tuzluklar cam. <laughs> Tuzun o şekilde saklanması gerekiyor ki tuzdan bir fayda da alalım, sadece lezzet olmasın diye.
Tamam, süper. Diyetisyenim, ne yapacaksın şimdi bize?
Şimdi ne yapalım? Kış tavamıza geçebiliriz.
Tamam.
İstersen sana metabolizma